Legend Futbol'a hoş geldiniz. HDI Sigorta'nın katkılarıyla hazırladığımız gündem programında Deniz Derinsu ile birlikteyiz. Ne yapıyorsun Deniz?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Nasıldı hafta sonu? Anlatma istiyorsan bizi bunalıma sokacaksın. Ama anlat, anlat, anlat ki ya yok.
Ya, ya yok
Bizi izleyenler bilsin nerede olduğunu da hani yorumları nereden yaptığını.
ya iki günlük bir kaçamak yaptım. Saint Joseph mezunu arkadaşlarımla 35. yılımızı kutladık mezuniyetin. Onun için de bir Ölüdeniz gezimiz oluyor. Geleneksel oldu. Her dönem bu sene, her sene bu dönemde öyle bir tatil yapıyoruz. Gidiyoruz, bol bol sohbet ediyoruz. Birbirimize hasret getiriyoruz. Eğleniyoruz, gülüyoruz, geliyoruz. Çok koydu açıkçası Başakşehir maça denk gelmesi. Üzüldüm, aklım da orada kaldı. Ama
Deplasmana denk gelseydi.
hep onu da dua etmişimdir zaten, her zaman oluyor bu iş. Ama bu sene bir de çok iyi, çok da iyi bir maça denk geldi. Ama bir türbün heyecanı yaşadık orada kendi içimizde.
Kaç kişiydiniz?
Güzeldi.
Kaç arkadaş?
34.
34 arkadaş.
Evet, 34 arkadaş Fethiye'ye buluştuk. Güzel bir rakam, güzel bir buluşma oluyor. Yarısına yakını maçı seyretti. Diğer yarısı da tabii Fenerbahçeli olmayanlar var. Onlar da şöyle uzaktan baktılar. Bu sene Alican, Fenerbahçelilerde şöyle bir hava hissediyorum. Sen de katılırsın. Galatasaraylı, Beşiktaşlı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz konuşuyorlar. Fenerbahçeliler çok sakin. Hiçbir şey cevap da vermiyorlar. Herkes o kadar emin ki gidişattan. Tamam haklısınızdır diyorlar. Herkes işine bakıyor. Bu da Fenerbahçe'ye duyulan güvenin ne kadar sağlam olduğunu hissettiriyor bana.
Bu senenin sinerjisi çok başka.
Evet.
Bunu ben de, sen de, taraftarlar da, herkes eminim aynı düşünüyordur. Bu sene hakikaten farklı bir sene Deniz. Yayınımıza başlamadan önce aslında bir sorun var. Yorumları çok merak ediyorum ama vereceğimiz bilgiler konusunda da ben bir paylaşımda bulunayım istiyorsan.
İlerleyen dakikalarda da
İlerleyen dakikalarda diyeyim, az sonra mı diyeyim. Fenerbahçe'de devre arasında sürpriz bir ayrılık olabilir. Aynı zamanda 2 hafta önce sen Jesus'la ilgili özel bilgiler paylaşırken Türkiye'de, özellikle Fenerbahçe'de, tabii Türkiye demişken Fenerbahçe'nin başında olduğu için Fenerbahçe'de kalmaya sıcak baktığını ifade etmiştin. Jesus'a bu soru basın toplantısında da soruldu. Fakat devre arası için bu konuda bir gelişme olabilir. Videomuzda kalsınlar, bizi izlemeye devam etsinler Deniz. Sorum şu Deniz. Son Başakşehir maçında gelen golden sonra sosyal medyada birçok sevinç görüntüsü gördüm. Şimdi sen de kalabalığın içinde izledin ya. Şimdi ben de kendime bakıyorum. Mesela gol kaçırınca olan tepkime bakıyorum. Bir de gol atınca verilen tepkiye bakıyorum. Hem kendime bakıyorum, çevreme de bakıyorum bu arada. Ben biraz o konuda daha uyanığım. Kendimi kaybetmiyorum. En son bir görüntü vardı. Golden sonra işte birbiriyle neredeyse güreş yapan, <laughs> birbirlerini yere atan, balkona koşan, ne bileyim daha değişik şekilde sevinenler vardı.
<laughs>
Mesela sen nasıl sevinirsin?
bir tanesi resmen tuş oldu yalnız. O kalkamadı.
Evet.
O görüntüdekilerden bir beyaz kıyafetli bir kardeşimiz kalkmadı yerden.
<laughs>
Onun durumu ağırdır bence şu an ama belli ağrıyordur onun herhalde.
Sen nasıl sevinirsin maçlarda?
Ya ben kendi içimde daha çok sevinirim. O herhalde yaptığımız...
İyi ki kendi içinde seviniyorsun. Görmesem
Hayır o evet son maçta bir evet zıpladık, o doğru da yani şimdi yaptığımız mesleği beraber aynı mesleği yaptık. Bizim bulunduğumuz ortamlarda böyle çığlık çığlığa sevinç yapacak olacak bir yer değil.
sevinçler olmuyor.
O mesleğe saygıdır. Ama içimizden sevinmeyi çok öğrendik ama bazen dışa vuruyor işte. O maçta bir vurdu.
Yok arkadaşlarınla en az 10-15 kişilik arkadaşlarınla bir aradaydın ya.
Mesela bu, zaten o ara şöyle bir şey oldu. Bu bizim yok çaklar falan yapıldı.
Birbirinizin üzerine mi atlıyorsunuz yoksa ne bileyim yani.
Bir de aramızda bizle beraber seyreden Galatasaraylı Beşiktaşlı arkadaşlar da var diyorum. Onlar da merak ediyorlar. Hani bir saygı da var sonuçta. Onların yanında böyle şey olmuyor diye. Onlar bizim gibi garantici gitmedikleri için yani daha sonra mesela şöyle de bir şey oldu. Onu da söyleyeyim. Yani kızacaklar belki ama mesela ondan sonra biz pazar akşamı uçağa bindiğimizde ilk yarı seyrettik telefonlardan. Galatasaray maçını 2-0'dı. İşte 5 mi olur 6 mı olur diye uçağa bindi. Telefonlar kapandı. Uçak tekerlekler indi. Yani biz de sesimizi çıkartmadık. Üzülen insan üstüne gidilmez.
Rakibe saygı diyorsun.
Rakibe saygı dedik. Yani bizde tabii daha bir sakinlik var diyorum ya en başta dediğim gibi. Ama öyle tuşmuş birbirimizi devirme falan o yok. O olmadı. Zaten 54-55 yaşlarına geldik. Düşersek kalkamayız biz yani o yaş geçti.
Kimisi de golden sonra mesela soyunabiliyor. Üstündekileri çıkartıyor falan.
Tabii.
Dedim ya herkesin tepkisi değişik oluyor. Bizi izleyen sevgili kardeşlerimize, Fenerbahçelilere de soruyoruz bu arada. Yani gol sevincinde sizler neler yaparsınız veya neler yaptınız? Çılgın bir sevinciniz oldu mu? Yorum olarak yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Biz de haftaya bu yorumları programa taşıyalım. Deniz, böyle güzel konulardan bahsettik. Fenerbahçe'nin sevinçlerinden bahsettik ama ben böyle yaklaşan tehlikeyi sezebiliyorum. Eminim çoğu Fenerbahçeli de sezebiliyordur. Ligimiz çok başka bir yere doğru ilerlemeye başladı. Konuyu nereye getireceğim? Erden Timur'un son yaptığı iki açıklamaya getireceğim. Fenerbahçe maçını tabii ki Başakşehir karşılaşmasını konuşacağız ama bence ondan daha önemli Türk futbolunun gidişatı. Erden Timur'un yaptığı üst üste açıklamalar çoğu Fenerbahçeli'yi tedirgin ediyor bence. İş ve gidişat farklı yerlere doğru ilerliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ya Erden Timur temelsiz konuşuyor. Yani bir temeli olan bir konuşma değil. Yani ligi bitirtmeyiz. Bitirtmesin. Kaldı ya.
Kime göre, neye göre veya ne yapacak?
Yani ne ya bu hemen bitirtmeyeceklerse bu sene bu hafta hemen bitirtmesinler. Fenerbahçe'de hazır lider olmuşken böyle de kapansın bu sezon. Yani bir mahsur yok ama yani bunlar hani Türk futbolunda kurtulmaya çalıştığımız profillerden biri. Yani bunlar Galatasaray'da da var, Beşiktaş'ta da var, Fenerbahçe'de de oluyor. Her yerde olabiliyor. Yani bu profil biraz sıkıntılı. Yani şimdi Erden Timur'un dert yandığı maç Galatasaray maçı, Alanya maçı en son olarak. Maçın hakemi Ali Palabıyık. Hani geçen sene Çaykur Rize deplasmanı Cagney'in bir boks maçı sonrası attığı golün
Çaykur Rize deplasmanında
Hakemi. O hakem geçen sene böyle konuşulan bir şey yoktu da bu sene oldu falan. Bunlar hakikaten böyle ha şimdi tabii bunun karşısında da işte Ali Palabıyık'ın Galatasaray lehine olması gereken pozisyonlar da çıkabilir. Bunlar her zaman çıkabilir. Yani şimdi sonuç olarak bu konuşmalar Türk futboluna ne kazandırıyor? Bir ona bakmak lazım. Bana göre hiçbir şey kazandırmadı. Fenerbahçe için de yapalım, öz eleştiri de yapalım. Fenerbahçe'nin şampiyon olamadığı yıllarda bazı yönetici profilleri çıktı, bazı idareci profilleri çıktı. Konuşlar, konuşlar. Ben fazla bir şey değiştiğini hiçbir zaman görmem.
Biz geçen sezon Trabzon'daki o puan kaybından sonra lider gidilen bir maçtan sonra megafon olayını eleştirmedik mi? Biz hakemden önce, ya örneğin ben kendim adına da senin adına da çok rahat konuşabilirim bu konuda. Biz daha çok takımın oynadığı futbola odaklanıyoruz. Tabii ki hakem hatalarının maça böyle damga vurduğu karşılaşmalar oluyor. Yok değil.
Yani geçen sene Fenerbahçe'nin ligden koptuğu maç hangisi oldu?
Bence Trabzon'dan sonra kopuş başladı.
Trabzon maçındaki kimin kırmızı kartı? Orada bir Fenerbahçe o olaydan koparttı. Yani tamam oldu, koparttı ama Fenerbahçe
Fakat o kriz hep böyle yönetilerek, yani karşı tarafla bir savaş halinde veya futbolcuları yeri geldi takımı da o savaşın içine soktuğunuz anda futbol takımı da kendi oynayacağı futboldan biraz uzaklaşabiliyor.
evet, Trabzon maçında Fenerbahçe'nin ipini o kırmızı kart çekmiştir. Ondan sonra da Fenerbahçe kendine gelemedi ama Fenerbahçe çok mu iyi oynuyordu? Yani çok iyi bir dönemde miydi? Hayır, bu seneki gibi değildi.
Tamam, söylemek istediğim futbolu eleştiriyorduk.
Tamam ben de senin
Yani Galatasaray da bence veya Erden Timur da önce kendi takımının oynadığı futbola odaklansa, takımın sorunlarıyla uğraşsa,
yani tamam 11 11'e 10 giriyorsun. Sahanda oynuyorsun.
2-0 öndesin.
2-0 öndesin. Deli gibi seyirci desteği arkasında 2-2'ye geliyor maç. Hani 9 kişi kalıyor da o 90 artı 4'te maç bitmiş zaten o zaman.
Savaş gerekiyorsa savaşırız diyor. Geçtiğimiz hafta adalet isteyen Erden Timur, Fenerbahçe'nin Başakşehir maçında verilmeyen penaltısını da bir yorumda bulunmalı değil mi? Evet, evet dedi.
Bulunmaz işte. Ya ben
Pozisyon çarptı.
Erden Timur profillerinin gerçekten çok konuşulması taraftar da değilim ya. Yani onu ben şuna da çok eminim. Bak ben bir Fenerbahçe olarak birçok Fenerbahçeli profilden rahatsız olduğumu söylüyorum zamanında. Çok Galatasaraylı insan da şu an Erden Timur'un bu konuşmalarından aslında içten içe rahatsızdır. Dile getirmez ama rahatsızdır. Olmaz. Yani iyi takım kur. İyi oyna. Hocana güven. Mesela Okan Buruk'a bütün Galatasaraylılar güveniyor mu acaba? Onları konuşmak lazım. Yani biz geçen sene İsmail Kartal kalsın dendi. Kalırsa ne yapar diye şüphe edenler vardı. Biz de burada onu konuşuyorduk. Kalmasa ne olur, gelirse ne olur? Aykut Kocaman masaya yatırıldı, indirildi falan. Şimdi Jesus geldi. Adam takır takır işleyen bir sistem kurdu.
O zaman
Peki Jesus'tan hiç hakem açıklaması duydun mu? Hakemler konu olduğunda yani Başakşehir maçından sonra örneğin verilmeyen bir penaltı vardı.
valla bize Jesus için neler demişlerdi.
Jesus sahada 3 tane takım vardı dedi. Yani kendisinden, rakipten ve hakem triosundan bahsetti. Onları da gösterdiği yönetimden dolayı tebrik etti. Oyunun akışını bölmediler diye.
Yani bu sene kaybedilen Konya maçı var.
Evet.
Bir şikayet oldu mu?
Olmadı.
Ümraniye maçından sonra bir sıkıntı oldu mu?
Olmadı.
Bir tek Dinamo Kiev maçında ama o da yani artık hakikaten çok aleni bir durumdu.
Dinamo Kiev maçında
Ama yine de büyük varyansında olmadı bu arada Jesus bazında. Jesus işine bakıyor. Bak Alican, ben hep bir şey dikkati çekmeye çalışıyorum son haftalarda. Fenerbahçe, <laughs> şimdi sen şimdi yine bana kızacaksın ama koy İrfan Can'la Mert Hakan'ı kenara. Fenerbahçe'de pozisyona itiraz eden futbolcu da yok. Herkes top oynamaya çalışıyor. Bir tek İrfan Can'la Mert Hakan'ı bu konuda biraz sıkıntılılar. Ama herkes top oynamaya çalışıyor. İtirazdan sarı kart yok, itirazdan kırmızı kart yok. Pozisyon gereği sarı kart gören oluyor. Yani Jesus'un Fenerbahçe'ye aşıladığı şeylerden, noktalardan biri de bence bu. Bırakın hakemi makemi rakibi, topunuzu oynayın diyor. Ve habire kendi futbolcusunu azarlıyor.
geçen yıllarda Fenerbahçe'nin yapamadığını bu sene Jesus ve ekibi başarıyor.
Hı.
Konunun özü bu aslında.
Aynen öyle.
Dışarıyla, kavgayla, hep birileriyle böyle çatışma içinde değil, tamamen kendi işine odaklanan, başlangıçta Avrupa için biraz daha böyle nasıl diyeyim, çok iddialı demeçler vermedi. Fakat sonrasında Avrupa'da da çok Jesus'un iddialı olduğunu ve başarılı olmak istediğini biliyoruz. Konu Jesus'tan açılmışken Altay'a bir çağrısı olmuştu. Biliyorsun maçtan önce taraftarlar, tribünler çağırsın, Altay'ın gönlünü alsın, ona moral versin demişti.
Sen maçtaydın, nasıl oldu?
Nitekim evet çağırdı. Altay da moralliydi. Fakat Altay da tribünlere giderken onda bir ricası var. Pas hatasından lütfen ıslıklamayın diyor. Sen özellikle Altay konusunda çok açıklamalar yaptın. Geçen haftalarda yani elimizdeki bir değerin kıymetinin bilinmesi adına Altay da maçın uzatma dakikalarında yaptığı kurtarışla cevabı verdi mi sence?
Ya Altay Fenerbahçe kalecisi oynuyor diyenlere 90+3'te Alex için şutunda Altay Fenerbahçe'nin bu sene aldığı puanlardan iki tanesini imzaladı. Yani Altay bu imzaları geçmişte de çok attı. Fakat yine geçen hafta yaptığımız bir programın doğrultusunda Fenerbahçe Jesus'la yeni bir sistemle oynuyor. Savunma çok önde oynuyor. Altay'ın müdahale alanı genişledi. Altay bu sürece alışmaya çalışırken hatalar yapar, yapmaz, olur olmaz. Yani bu futbolun içinde olan şeyler alıştıkça da daha iyi olacaktır. Çünkü Altay'da bir kaleci yeteneği, bir kaleci altyapısı var. Onun da en basit örneğini işte bu hafta şimdi Şey de olabilir biliyor musun? Hani bu Fenerbahçe kalecisiz oynuyor diyenler, bak uyardık şimdi kaleciyle oynuyor. <laughs> Oraya iş o noktaya da taşınabilir. Hayır, Fenerbahçe'nin her zaman Altay'da iyi bir kalecisi var. Formsuz maçları olmuştur. Ama en azından şimdilik bariz bir şekilde bu hafta 2 puanı Fenerbahçe'nin son 90+3'te Alex için vuruşunda kurtardı. Çok daha iyi olacağını da düşünüyorum Altay'ın.
Jesus'la devam edelim. Dedim ya sen birkaç program önce Fenerbahçe'de kalmaya sıcak baktığını söylemiştin. Aslında bu bir istihbarattı. O günden sonra da medyaya yansıyan haberlere bakıyorum. Biraz hani havamızı atalım. Verdiğin haberin de ışığında bazı yeni bilgiler de gelmiyor değil. Bu konuda yeni gelişmeler var mı? Sen paylaşabilir misin?
Ya yeni gelişmeler şöyle. Bir kere her şeyden önce yaptığımız programları ben söylemiştim. Medya bunları deşerse güzel haberler çıkar diye. Fazla deşmeden aldığı bizdeki haberleri aynen koyan medya kuruluşlar oldu. Olsun, canları sağ olsun. Seyircilerimiz bize abone olsunlar. Takip etmeye devam etsinler. Bizden böyle haberler zaman zaman çıkacaktır. Şu an hani bazı yerlerde okudum Jesus Fenerbahçe ile yeniden anlaştı, uzattı diye. Ben öyle bir şey duymadım. Ama uzatma ihtimalini %95'in de üstünde, yani %100'e yakın görüyorum.
Yalçın abimizin bize aktardığı bir istihbarat var. Biz ekip olarak çalışıyoruz. Sen bir taraftan, Yalçın abi bir taraftan.
Evet.
Ben de aralarda size destek çıkıyorum.
Destek olur mu canım? Sen de bizden. <laughs>
Dünya Kupası'ndan sonra belki ligin devre arasında Başkan ve Jesus'un bir arada bu konuyu konuşacağı söyleniyor. Basın toplantısında böyle bir soruda şimdilik erken cevabı verse de Jesus'un kafasında bunu söyleyelim. Dünya Kupası'nı niye veriyoruz? Belki orada bir hani Brezilya'dan kaynaklı bir haber bekliyor olabilir. Fakat Fenerbahçe'de kalmaya sıcak baktığını, hatta şampiyon olursa önümüzdeki sezon için 3-4 tane de takviye yapacağını bize bildirdi Yalçın Türk abimizin istihbaratı. Bu arada
Galiba bu isimler içinde ön araştırmalara, ön takiplere de başlanmış diye duyuyoruz.
evet, biraz erken bulabilirsiniz haberleri fakat hani medyaya yansıyanla dediğim gibi özel dost sohbetlerinde aktarılanlar biraz daha farklı. Takım şampiyon olursa Fenerbahçe yönetimi de Jesus'un aldığı yıllık ücrete bir zam yapacak.
Düzeltme.
Burada bir diğer haberimiz. Peki takımdan ayrılacak sürpriz bir isim olacak demiştik devre arasında. İstiyorsan çok vakit kaybetmeden bu haberimizi de, evet doğrudur.
Zajc'ın gideceği konuşuluyor. Mihail Zajc'ın ayrılacağı.
Zajc ayrılacak. Tabii şimdi burada tabii sezon bazında yani Zajc Fenerbahçe'de alternatifi çok olan bir oyuncu. O bölgede çok dolu biliyorsun. Zajc da forma bulamıyor.
Sakatlığını atlattı. Bu hafta 18 kişilik kadroya da girdi. Fakat hani sakat olmadığı dönemde de Jesus tercihini biraz daha diğer oyunculardan yana kullandı.
Tabii Zajc şu an bir de performans, kötü de performans sergilemedi oynadığında, şimdi para da eder. Kulübe para da kazandırabilir.
Evet, İsmail, Arao, yani o bölgede Crespo, 3 oyuncu üzerinde sanki böyle tercihler dönüp dolaşıyor.
Crespo var orada. Tabii şimdi Zajc ayrılır.
Oraya bir ekleme yapabilir miyim?
Tabii ki.
Zajc ayrılırsa bir stoper ihtiyacından dolayı Jesus stoper bakabilir. Diğer haberimiz de bu. Yani Zajc'ı devre arasında yollayıp bir stoperle Fenerbahçe anlaşabilir.
Stopere yönlenmesindeki bir neden de Szalai'yi tutmanın çok zor olacağı da olabilir. Bunu da not olarak ekleyeyim. Yani Szalai bu kadar ciddi bir performansla büyük para ederken Fenerbahçe bunu başka şekilde değerlendirebilir. Yani onda
Ben biraz daha farklı düşünüyorum. Bazı oyuncuların üzerine çok yük bindi. Bu oyuncuların başında da Szalai geliyor. Hani mental yorgunluğun dışında bir fizik anlamda da sakatlık yaşarsa eğer geri dönüşü uzayabilir.
şimdi onunla ilgili de Szalai şu an önümde onun notunu almıştım. Szalai 20 maçta 19 maç 11'de başlamış bu sezon. Ferdi 15-16 maçta 15, Altay 19'da 19, 11'de, yani 19 maç oynamış. Altay zaten devamlı oynadığı için. Ama mesela Szalai'nin 20 maç oynayıp bu sezon 19'da 11'de başlaması ve de daha da oynayacak olması gerçekten.
Bence sezonun ikinci yarısını düşünüyor Jesus. Senin de hani bu verdiğin istatistikle birlikte üzerine çok fazla yük bineceği için olası bir sakatlık veya diğer oyuncuların kart cezalısı duruma düşmesi durumunda mevcut bir stoper eksiğimiz var gibi duruyor.
Hı.
Şimdi sen dedin ki İrfan Can ve Mert Hakan olmazsa çok fazla itiraz eden olmaz dedin.
Niye beni buluyor bu konu hep?
Doğum günü paylaşımı çok konuşuldu.
<laughs>
O doğum günü paylaşımının içinde de İrfan Can var. Serdar Aziz'in doğum günü kutlaması yapıldı maçtan sonra. Ben kutlamalara, kendi işteki takımın sevinmelerine, bu tip organizasyonlarına her zaman destek vermişimdir. Fakat sosyal medyaya düştüğünde biraz daha algı farklı oluyor biliyorsun. Hem rakip takım taraftarı buna biraz daha işte içindeki tezahürattan dolayı kızabiliyor, ağır konuşabiliyor. Bazen Fenerbahçe taraftarı da şimdilik hani saha sonuçları iyi geliyor ama saha sonuçları kötü gelmiş olsaydı daha farklı yorumlar yapılırdı. Bunları da düşünmek lazım, gerekiyor. Sen bu eğlenceyi, bu görüntüleri doğum günü kutlaması için neler söylersin?
Ya demin ne dedim?
Fethiye dönüşü uçağa binerken 2-0'dı. Maç 2-2 bitti. Hiç biz konuşmadık. Yani bir şey de demedik. Kız, yani bu saygıdır. Şimdi sen Fenerbahçe'de oynayan profesyonel bir futbolcusun. Bir doğum günü kutluyorsun. Yani çok güzel Fenerbahçe marşları vardır. Ve orası çok kalabalık bir ortam. O görüntüler sızar. Yani bu biliyorsun, sen de gazeteci adamsın.
Oradan hemen el kaldırabilir miyim? Şöyle sınıftaymışız gibi sana bir el kaldırıyorum.
Tabii.
Şimdi bazen bu görüntüleri işte yakın arkadaş o grupta olan eşler çeker. Bazen eşler verir. Genelde hani ben hep eşlerden <laughs> şüpheleniyim bu konularda. Bazen böyle hani çok da gereksiz paylaşımlar veya hat olmayan yere böyle girme gibi bir çabalar olabiliyor eşler anlamında. Fakat burada sanki bir restoranın özel bölümünde, VIP bölümünde yapılmış bu eğlence kendi arkadaş grubunda herkes tanıdığıyla, bildiğiyle, eşleriyle, dostlarıyla eğleniyor. Fakat bu görüntüler futbolcuların yakın çevresinden çıkmış gibi duruyor. Yani futbolcular bu görüntüleri sosyal medyaya servis yapmak için çekmedi. Öncelikle bunu bir ifade edelim. Hani böyle bir görüntü de servis edilmez diye düşünüyorum. Eğlenmişsin, güzel de şarkılar söylemişsin. Bazen
Bazen böyle eğlencelere hiç beklenmeyen isimler dahil edilir. Yani o da kendi de şaşırmıştır. Aa bak ben buraya gittim. Hemen görüntüyü alır. Bak ben neredeydim biliyor musun diye böyle bir sürpriz bir isim.
ya iyi de bir değil, iki değil, 3-5 tane görüntü var böyle. Bütün şarkılar neredeyse çekilmiş.
Olmasın ya böyle şeyleri ben
Keşke biraz daha dikkatli davranılsa.
keşke ama olmuyor işte ve her seferinde de malum ismi etrafında geliyoruz. Neyse ben
Beğendin mi performansını kankanın, İrfan Can'ın?
kankam.
Evet. <laughs>
<laughs> Fenerbahçe kardeşimizin bu maçtaki performansını çok fazla gözüme bir şey batmadı. Yani yani normal.
Fakat bir şey de böyle bir dikkat etmek lazım. Jesus'un favorisi oldu neredeyse son maçlarda.
Evet o bak çok doğru tespit. Ben demek ki ben futboldan teknik olarak anlamıyorum. Onu kabul ederim. Jesus çünkü İrfan Can'dan bir şekilde vazgeçmiyor. Kim var alternatifi oralarda? Emre Mor var. Değil mi?
Evet.
Arda var. İşte Rossi var. Crespo. Ama 11 dediğinde ısrarla İrfan Can'ı oynatıyor Jesus. Vardır hocanın mutlaka bir bildiği. Yani hele Fenerbahçe'yi şu noktaya getirdikten sonra saygı göstermek gerekir. Benim derdim İrfan Can'ı oynamasın da başkası oynasın değil. İrfan Can bizim istediğimiz İrfan Can gibi oynasın ve öyle istediğimiz Fenerbahçeli gibi davransın. Ben onun peşindeyim.
Başakşehir maçında sence yıldız kimdi?
Vallahi şimdi ben Fenerbahçe'nin çoğu maçında çok ciddi bir yıldız hiç görmüyorum. Yani Fenerbahçe takım olarak çok iyi oynuyor. 14 şut çekmiş Fenerbahçe. 3 tane Başakşehir'in var. Fenerbahçe'nin 3 tane isabetli şutu var. Başakşehir'in bir tane var. Ama yani hep böyle finaller akılda kalır. Heyecanlı anlar gelir.
Sen de popülist yaklaşımı seviyorsun.
Rossi'nin vuruşu mesela o dakikada oradan vurmak cesaret işidir.
Çok şık bir vuruş yaptı. Dolayısıyla tabii ki golün kahramanı Altay'ın da kurtarışı. Onun dışında
Crespo yine
yani Crespo çok ortalığı süpürüyor. Tertemiz ediyor. Yani çalışkan.
Ferdi.
Ferdi'yi ben biraz yorgun gördüm.
Şöyle önünde mesela önünde Serdar vardı. Yani ilk yarıda çıkana kadar, ikinci yarıya kadar Serdar'ı iyi idare etti. O kanatta önünü tıkadı.
Ama yoruldu biraz.
Serdar çıktıktan <laughs> sonra da giren oyuncunun da ben saydım 4 kere geçişini engelledi. Yani resmen o bölgeyi kapattı diyebilirim Ferdi için.
Ya ben Ferdi bu senin benim için yani ilk beşinde isimlerden biri. Bu maç biraz yorgun gördüm. Yine çok etkiliydi. Yani suratı falan dağılıyor çocuğun yani yorgunluktan. Yani
Biraz sakatlığa bağlı olarak çıktı da.
ama yani bu Ferdi'ye olan güvenimi benim hiç sarsmaz ama bu maçta hani birazcık kısmen bir yorgun, biraz şey gördüm ama Ferdi de oynadığı sürece elinden geleni yine fazlasıyla yaptı. Batshuayi'den ben çok bir görüntü görmedim. Sen gördün mü?
Yani özellikle ilk yarıda Başakşehir'de çok iyi takımmış bu arada. Tebrik ediyoruz Emre Hoca'yı.
Tabii.
Hakikaten yani canlı izlemek lazım takımları. Canlı izleyince anlıyorsun ki yani Başakşehir bu puanları boşuna toplamamış.
Sahada bir takım var anlıyorsun değil mi?
Oyuncular da Emre Hoca'ya giderek saygılarını gösterdiler. Deniz, ben aslında farklı bir soru sormak istiyorum. Yayınımızın başında hani arkadaşlarımla izliyorum dedin ya. Fenerbahçe bu sezon çok farklı diyoruz. İşte Cumhuriyetimizin 100. yılı, mutlak surette şampiyon olmak istiyor. Bu konuda çok konsantre. Dikkat ediyorum hani böyle Türk futbolunda kaosa sürüklenmek istenilen bir ortamda bence çok da sakin kalıyor. Kalmalı da. Ben de öyle düşünüyorum. Kalmalı da. Sen de rahat mısın Fenerbahçe'nin maçlarını izlerken? Hani az önce dedin ya Jesus'un vardır bir bildiği diye. Geçen sezonda bu dönemlerde Pereira için aynı cümleleri kullanıyorduk ya, vardır onun bir bildiği diye.
Vardır bir bilgin.
Yani buradan sanki bana dönmezmiş gibi geliyor. Yani bu takım bu futbolu oturtturdu. Hocasıyla mutlu, Fenerbahçe camiası gelen galibiyetlerle çok farklı bir, artık maça gidişi bile değişti. Neredeyse. Ya ben pazar günü örneğin bir alışveriş merkezinde maç bitmiş cumartesi günü bir Fenerbahçe taraftarını gördüm. Benden de yaşça büyüktü, abi dedim hala üzerinde forma var dedim. Dünkü maçtan kaldın herhalde falan. Bakıyorum <coughs> araba kullanırken bile formalı kullananlar var. Hani biraz daha ben gerçi Kadıköy bölgesindeyim. Onun bir etkisi mi oldu diye düşüneceğim ama yani genel olarak Fenerbahçelileri sakin mi buluyorsun veya maçı izlerken
Güvenin getirdiği sakinlik var. Yani mesela Başakşehir maçında da İzlerken mesela bir arkadaşımız dedi ki yani bir puan da olsun kaybetmeyelim, yok atarız. Hep böyle bir atarız görüşü var. Mesela Pereira'da o yoktu bence. Yani Pereira'da 70'e kadar, 70'e, 75'e kadar skoru aldın aldın almadın panik başlıyordu herkeste.
Peki beraberlik gelse de iyi skor der miydin? Oynanan futbolu gördükten sonra.
Şanssızlık derdim. Kaybetmemek önemliymiş, önemlidir derdim. Geçerdim. Kapatılacağını düşünüyorum yani zarar diyorum. Kayıpların giderileceği kanısındayım ilerleyen haftalarda.
Gelelim ikimizin de Avrupa'da çok başarılı olmasını istediği Fenerbahçe'yi bu hafta Rennes maçında bence şu ana kadar yaptığı en ciddi maçta göreceğiz. Neden göreceğiz? Bir liderlik savaşı olacak çünkü. Deplasmanda 2-0 mağlupken 2-2'ye getirdi bu maçı. Fakat Kadıköy'deki maç biraz daha farklı geçecek. Sezonun en zor maçı, liderlik savaşı var. UEFA Avrupa Ligi'nde.
İçin rahat, için rahat mı?
En azından şunu düşünüyorum veya hani güvenim tam. Fenerbahçe elinden geleni yapacak. O sahada formanın hakkını verecek. Jesus da maça temkinli. Hala onun da iddiasına göre Rennes bu grubun favori takımı, lider takımı. Bazen teknik adamlar rakibi gevşetmek adına da biliyorsun bu tip söylemlerde bulunuyor. Lider çıkmak çok önemli. Şampiyonlar Ligi'nden gelen bir takımla karşılaşmayacağız. Yani bir kazaya kurban gitmek istemiyor Fenerbahçe. Mutlak kazanması gerekiyor.
Ya şimdi bir kere bu maçı kazanırsan liderliği garantiliyorsun.
Evet.
Çünkü liderliği garantileyince Dinamo Kiev maçını rahat bir maç oynarsın. Kasmazsın kendini. Bunun da avantajı var bu maçta. Seyirciyi mutlu etmek var. Çünkü seyirciyi mutlu etmek niye var? Bu sene seyirci gerçekten çok büyük fedakarlıkla her maçta oluyor. Onları da böyle üzmemek lazım. Dolayısıyla maç her taraftan çok önemli. Ama içim rahat nedense. Yani eninde sonunda Fenerbahçe. Ben bir de yani Rennes'in mesela Fenerbahçe iyi bir Fenerbahçe ayarında bir takım olduğu kanısında değilim.
Yani geçen maçta da böyle bir yorumda bulundun. Sana hatırlatmıştım hani Rennes biraz daha farklı takım diye Fransa Ligi'nde.
Fenerbahçe böyle rakiplerle deplasmanda zorlanınca hep sahasında da zorlanacak diye düşünüyoruz. O zaman tam tersi oldu. Daha doğrusu Fenerbahçe ilk maçlarda sahasında da deplasmanda zorlansa da ikinci maçta daha rahat oynuyor. Yani iyi bir Fenerbahçe'nin Rennes'e karşı her zaman avantajlı olduğu kanısındayım. Şimdi oturmuş da bir düzen var. Geçmiş yıllarda Rennes gibi takımlarla Fenerbahçe oynarken sistemini oturtamadığı için, o düzeni sağlayamadığı için kaybediyordu hep. Şimdi çok özgüven var. Çok akıllı bir hoca var. Çok kurnaz bir hocamız var. Yani hakikaten bu kurnazı kötü anlamda söylemiyorum.
Oynuyor, ediyor. Bir iki maçta değişikliklerle maçı çeviremedi. Beşiktaş maçı mesela. Olmayacak yani, bu futbol şey değil ki yani.
Maçtan önce Ahmet Selim yanımdaydı. Sen yoktun. Senin yanına ben oturdum. Tam da totemi yapıyorduk böyle 88'e doğru gelirken de gol geldi Allah'tan. Deniz, ben ilk kez 11'i tahmin ettim. 3 aşağı 5 yukarı bu son 2 haftada sanki Jesus, hani burada Batshuayi'nin başlayacağı belliydi. Ahmet Selim de dedi ki yani içimizde takımın içinde olan bir isim olarak hani Ahmet Selim'e biraz daha bu konuda güvenirim. Ahmet Selim dedim ya abi dedi bir tek dedi hani Zajc oynayabilir diye düşündüm dedi. 11'de 10 dedi. Bu haftalarda lig kadrosu için oturmuş bir kadro diyebiliriz. Tabii sakatlıkların da etkisi vardı. Bu hafta geri dönüşler başladı. Tekrar tahminlerin zor olduğu haftalara geliyoruz. Yani 11'leri bilmenin zor olduğu haftalar.
Ya mesela Rennes maçında bana göre Arao 11 oynar. Ben Emre Mor sürprizi yine bekliyorum. Gerçi bir maçta daha bekledim, olmamıştı. Yani
Batshuayi mi Pedro mu?
vallahi çok zor soru ya.
Bence Batshuayi ile başlar.
Ben bu soruyu boş geçiyorum.
Bu benim tahminim. Bu benim tahminim. Haftaya bunun yorumunu yaparız. Deniz, eklemek istediklerin var mı?
Fenerbahçeliler sırf Altay'a değil bütün takıma sahip çıksınlar. Yani Altay çok önemli. Ama tüm takıma destek çıkmakta, Altay'ın da uyarısına dikkat etmekte fayda var. Yani ama öyle de bir şey olmuyor açıkçası bence. Çok olmuyor yani bu sene. Herkesin güveni var. Bu güven iyi bir şey. Sonuç verecektir.
Hediye Sigorta'ya da verdiği katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Bir başka gündem programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.